Herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Deniz Çopur hocanız ve bugün Hiper Zeka kanalındayız. 5. sınıf öğrencilerimize beraber çevre ve zamanı ölçme konusuna ait yeni nesil soruları bugün sizlerle beraber çözüyor olacağız arkadaşlar. Hemen öğrencilerimiz, 5. sınıf öğrencilerimiz Hiper Zeka Soru Bankası'nın önüne alıyor. Sayfa 294'ü açıyor ve ne diyoruz? Gelsin sorular. Hemen birinci sorumuzla başlayalım sevgili dostlarım. Bakalım birinci sorumuz bizlere ne diyor? Elektronik cihazların bataryalarının depolandığı enerji miktarının hangi birim ile gösterildiği belirtilmiş. Aşağıda Halil'in tabletinin bataryası tam dolu iken kullanmaya başlayıp bataryası tamamen boşalana kadar yaptığı işler ve bu işler sırasında tabletin bir dakikada tükettiği elektrik enerji miktarı verilmiştir diyor. Peki arkadaşım, tablomuz var aşağıda. Halil ödev yapmak için tabletini ne kadar kullandığı, oyun oynarken ne kadar kullandığı, internette gezinirken ne kadar kullandığı ve bu yapmış olduğu işlemler için ne kadarlık bir enerji tükettiği tablomuzda bizlere verilmiş. Önce şunu yapalım sevgili arkadaşlar. 2'nin 3. kuvvetinin hangi değere karşılık geldiğini bulalım. Nasıl yazıyoruz? 2 çarpı 2 çarpı 2'den elde edeceğim değerimiz 8. 3'ün karesini nasıl yazacağız? 3 çarpı 3'ten elde edeceğimiz değerimiz 9. 5'in karesinden 5 çarpı 5'ten elde edeceğimiz değerimiz 25. Yalnız buradaki tüketilen enerji miktarı 1 dakikada tüketilen enerji miktarı. Dikkat edersen Halil'in ödev yapması için geçirdiği süre verilmiş ve bu süreyi dakika biçiminde değerlendirip benim bunu 8 ile çarpmam lazım. Şimdi arkadaşlar Halil ne kadar ödev yapmak için tabletini kullanmış? Saat 10'da başlamış, 11'de bitirmiş. Tam 1 saat kullanmış. 1 saat ödevini yapmış. 1 saat ödevini yapmış. 1 saat kaç dakika dostum? 60 dakika. 60 dakika olduğu için ödevi yapmak için biz ne diyeceğiz? 60 ile 8'i çarpalım. 480'lik bir enerji miktarı harcadı. Tamam. Gayet güzel. Devam ediyoruz. Oyun oynamaya geliyoruz. Ödevini yaptıktan sonra da oyun oynaması lazım Halil'in. Bakalım ne kadar oyun oynamış? 11'de başlamış, 12.40'da bitirmiş oyun oynamayı. Yani 1 saat 40 dakika boyunca oyun oynamış. Arkadaşım 1 saat 60 dakika değil mi? 60 dakika. Bir 40 dakika daha eklediğimiz zaman elde edeceğimiz toplam süremiz 100 dakika değil mi? 100 dakika. Oyun oynarken harcadığı enerji ne kadar? 9. O zaman ne diyeceğiz? Biz burada 100'le 9'u çarparsak 900'lük bir enerji harcadığını bulmuş olacağız. Tamam. Peki Oyun oynamayı da bitirdik. 12.40'da internette gezinmeye başladık. 13'ü 20 geçeye kadar. Bak 12.40, 12.50, 13, 13.10, 13.20. Toplam 40 dakika boyunca, internette gezinmiş Halil tabletiyle beraber ve bu süre zarfında 25'lik bir enerji tüketmiş. O zaman ne diyeceğiz? 40 ile 25'i çarpalım. Elde edeceğimiz değerimiz 1000. Toplam harcadığı elektrik miktarı olacaktır internette gezinirken. Tamam, bana ne diyor? Toplam harcadığı elektrik enerji miktarı nedir? 1000 ile 900'ü ve 480'i topladığımız zaman 2380 değerini elde edeceğiz. Ve buna göre birinci sorumuzun doğru cevabını B şıkkı olarak bulacağız arkadaşlar. Gayet basit. Sadece burada değerleri doğru bulmanız lazım. Değerleri doğru bulduktan sonra işlemlerde hata yapmadığınız müddetçe kaçıracağınız bir soru kalıbı değil. Gayet güzel, gayet basit bir soru. Devam ediyoruz ikinci sorumuzla. Bakalım ikinci sorumuz bizlere ne diyor, ne vermiş, ne istiyor. Çok güzel bir soru kalıbı daha sevgili arkadaşlar. Zamanı ölçmeyle bağdaştırılmış grafik var, veri analizi var, her şey var arkadaşım. Zaman var. Tablo var, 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 var. Her şeyimiz var bu soruda. Bir çözümümüz yok. Şimdi o da geliyor. Diyor ki bir televizyon programının belirli bir zaman dilimine ait yayın akışı tabloda ve akıştaki yayınların süreleri ise tüm grafiğinde verilmiştir. Tamam. Her program geçişi sırasında televizyon kanalının 10 dakika reklam arası verdiğine göre Yemek Zamanı adlı programın yayın saati aşağıdakilerden hangisidir? Tamam. Arkadaşlar birinci programımız ne? Güne Merhaba programı ve 7.00'da yayınımız başladı. Ne kadar sürdü Güne Merhaba? 40 dakika sürdü. 40 dakikalık bir yayın süresi olduğuna göre şunu diyebilir miyiz? 07.40'da bitti programımız. Tamam, 07.40'da programımız bitti. 10 dakikalık bir reklamımız var. 10 dakikalık reklamdan sonra ikinci programımız olan Kral Şakir 07.50'de başladı. Peki Kral Şakir'in süresi ne kadarmış arkadaşlar? 60 dakika. Yani tamı tamına 1 saat. 1 saat olduğuna göre burası 08.50 olacaktır yayının bitiş saati. 10 dakika bir reklam arası var. 10 dakika reklam arası verdik ve 09.00 oldu Esrarengiz Kasaba adlı programın başlangıç saati. O ne kadar sürüyormuş arkadaşlar? 70 dakika. 70 dakika ne demek arkadaşım? 1 saat 10 dakika. 1 saat geçti 10. Bir de 10 dakika geçti. 10'u 10 geçe Esrarengiz Kasaba programı bitti. Sonra bir 10 dakika daha reklam arası olduğuna göre 10'u 20 geçe yemek zamanı programımız başlıyor. Yemek zamanı programımız ne kadar arkadaşım? 50 dakika. 50 dakika olduğu için 10'u 20 geçeye 50 dakika eklediğimizde zaten 40 dakika eklediğimizde saat 11 olacak. Bir 10 dakikamız daha olduğu zaman 11'i 10 geçe Yemek zamanı programımız bitmiş olacaktır. Bana zaten sorduğu bu yemek zamanı programının başlangıcı bitiş saati. 10'u 20 geçe başlıyor, 11'i 10 geçe bitiyor. Buna göre ikinci sorumuzun da doğru cevabı C şıkkı oluyor arkadaşlar. Bence gayet basit ve kolay bir soru kalıbı. Sadece ve sadece tekrar ifade ettiğim gibi zamanın artış miktarlarını doğru bir şekilde yazın. Hata yapmadığınız müddetçe basit olduğunu göreceksiniz. Diyelim. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda çevre ile ilgili bir soru. Bu kadar zamanla ilgili soru çözdükten sonra bir de çevre sorusu çözelim değil mi? Şimdi arkadaşlar bize yukarıda 3 tane kare vermiş ve bu karelerin çevre uzunluklarını vermiş. 32, 20, 12. Çevre uzunluklarını verdiğine göre biz bu karelerin kenar uzunluklarını bulabilir miyiz? Elbette bulabiliriz. Niye? Kare demek ne demek arkadaşım? Bütün kenarları birbirine eşit ve çevresini bulmak istiyorsak veya çevresi verilip kenarını bulmak istiyorsak çevremizi 4'e bölmemiz lazım. Çünkü bütün kenarlarımızın birbirine eşit olduğunu biliyoruz. O zaman hemen 32'yi biz burada 4'e bölelim. 32'yi 4'e böldüğümüz zaman mavi renkli karemizin bütün kenar uzunlukları 8. Peki aynı şekilde 20'yi 4'e bölelim. Mor renkli karemizin kenar uzunluklarını bulalım. Bütün kenar uzunlukları 5 arkadaşım. O zaman 20 olanı da 5 olarak yazalım. 5, 5, 5. Bütün kenar uzunluklarımızı bulduk. Ve son olarak çevresi 12 santim olan karemizin bir kenarını bulmak için 4'e bölüyoruz ve bütün kenar uzunluklarımız kaç oluyor? 3, 3, 3. Tamam, her şeyi bulduk şu an. Neyi soruyor bana? Diyor ki aşağıdaki hangi seçenekte oluşturulan şeklin çevre uzunluğu diğerlerinden daha azdır diyor. Peki bütün kenar uzunluklarını bulduğumuza göre şıkları teker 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 deneyebiliriz. Hepsini denememiz lazım arkadaşlar. Çünkü denemeden hangisinin daha az olduğunu bulamayız. Hemen A şıkkıyla başlayalım. Mavimizin bütün kenarları 8, 8, 8. Morumuzun bütün kenarları 5, 5. Turuncumuzun bütün kenarları 3, 3, 3. Bakın burada bir aralığımız var. 5'ten 3'ü çıkarttığımız zaman burayı 2. Burada bir aralığımız var. 8'den 5'i çıkarttığımız zaman 3 olarak bulmuş olacağız. Peki kaç tane 8'im var? 3 tane. 8 çarpı 3 dediğimiz zaman elde edeceğimiz sonucumuz 24. 2 tane 5'imiz var artı 10. 3 tane 3'ümüz var. 3 artı 3 çarpı 3'ten 9. 2 artı 3 dediğimiz zaman da 5'i elde etmiş oluyoruz. Peki 24 ile 10'u topladığımız zaman burası 34. 9 ile 5'i topladığımız zaman elde edeceğimiz sonucumuz 14. 34 ile 14'ü topladığımız zaman 48 değerini elde ediyoruz. A şıkkının çevresi 48. Belki diğerleri daha büyük, belki diğerleri daha küçük. Denememiz lazım hepsini. Hemen yazıyoruz. 8, 8, 8 mavinin kenar uzunlukları ve turuncumuzun kenar uzunlukları 3, 3.
Morun kenar uzunlukları 5, 5, 5. Bakın burada bir aralığımız var. 5'ten 3'ü çıkarttığımız zaman burası 2. Burada bir aralığımız var. 8'den 3'ü çıkarttığımız zaman burası da 5. Peki kaç tane 8'im var? 3 tane 8'im var. 24 geldi buraya. Bakın 5, 10, 15, 20. 20'yi elde ettik 5'leri toplayarak. 3, 6, 2 de buradan 8'imiz var. Peki çok güzel. 24 ile 20'yi topladığımız zaman değerimiz 44 olacaktır. Bir de 8 eklediğimiz zaman elde edeceğimiz sonucumuz 52. Şu an için A'nın çevresi daha az. A'nın çevresi daha az. Devam ediyoruz C şıkkına. Hemen buraya 8, 8, 8'i yerleştiriyorum. Buraya 5'i, 5'i yerleştiriyorum. 3'leri yerleştiriyorum ve burada bir aralığımız var. 5'ten 3'ü çıkarttığımız zaman 2. Burada da bir aralığımız var. 8'den 5'i çıkarttığımız zaman 3 olacaktır. 3 tane 8'im var 24. 2 tane 5'im var 10. 3, 6, 9 artı 9. Peki arkadaşlar 3 artı 2 bir de buraya 5 ekleyelim. Bakalım çevre uzunluğumuz kaç oldu? 24 ile 10'u topladığımız zaman elde edeceğimiz değerimiz 34. 9 ile 5'i topladığımız zaman elde edeceğimiz değerimiz 14. Bu ikisinin toplamı 48. Arkadaşlar A da 48, C de 48, B 52. O zaman bu kadar uğraşımızın neticesinde cevabımızın D olma ihtimali inanılmaz yüksek. Çünkü 48, 48, 52. İki tane doğru cevabım olamayacağına göre D'nin 48'den az olması gerekiyor. Hemen değerleri yerine yazalım. Burası 8, burası 8, burası 8. 5'i yerleştirdik, 5'i yerleştirdik. Burası 3, burası 3. Bakın şurada bir aralığımız var. 5'ten 3'ü çıkarttık. Burası 2. 3 tane 8'im var. 24 geldi. 2 tane 5'im var. 10 geldi. 2 tane 3'üm var. 6 geldi. Bir de 2'miz var. Peki 34 ile 10'u 24 ile 10'u topladığımız zaman 34, 6 ile 2'yi topladığımız zaman da değerimiz 8. Bu ikisinin de toplamıyla beraber elde edeceğimiz değerimiz 42 ve buna göre arkadaşlar 3. sorumuzdaki en düşük çevre uzunluğuna sahip şeklimiz D şıkkında bulunan şeklimizdir arkadaşlar. Gayet basit, zor değil. Sadece yukarıda bahsettiğim gibi karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olmasından kaynaklı çevre uzunluğu verildiğinde bir kenar uzunluğunu bulmak istiyorsan 4'e bölmelisin. Bu kuralı unutma ve bu soru kalıbımız gelebilecek en farklı ve en güzel soru kalıplarından biri arkadaşlar. Ve geçelim 4. sorumuza bakalım. 4. sorumuz bizlere ne diyor ve neler ifade ediyor? Şimdi yol üzerinde yerleşim yerlerinin ne kadar mesafe kaldığını gösteren levhalarda uzaklık birimi kilometre olarak kullanılmaktadır. Mesela ilk tabelamızda Samsun'a 760 kilometre kaldığı gösteriliyor. İkinci tabelamızda ise Samsun'a 650 kilometre kaldığı gösteriliyor. Peki sorumuzun devamında ne diyor bir bakalım. Bursa'dan Samsun'a gitmekte olan Serkan Bey Saat 08.20'de birinci tabelayı, saat 09.10'da ise ikinci tabelayı yukarıdaki gibi görmüştür. Tamam. Buna göre Serkan Bey bu iki tabela arasında gittiği ortalama hızla, hızını hiçbir şekilde değiştirmeden yoluna devam ederse 10'u 50 geçe aşağıdaki tabelalardan hangisini görmüş olur? Arkadaşım değerlendirmen gereken şu. 08.20'den 9'u 10 geçeye kadar ne kadarlık bir süre geçti? Şimdi 08.20'ye 40 dakika eklersem saat 9 olacak. Bir de 10 dakikamız var. Toplam geçen süre 50 dakika. O zaman buradan buraya geçen süremiz 50 dakika. O zaman şöyle diyelim mi? 50 dakikada bu aracımız sabit bir hızla ne kadarlık bir yol almış? O zaman bunu bulabilmemiz için bizim hemen 760'dan 650'yi çıkartmamız gerekiyor. Diyeceksiniz ki hocam 110 kilometre. Evet doğru, 50 dakikada 110 kilometrelik bir yol almış. Peki saatimiz kaç? 09.10. 10.50 olduğunda tabelamızda yazan kaç kilometre olacaktır diyor. Arkadaşlar 09.10'dan 10.50'ye kadar ne kadar süre geçtiğini nasıl bulabilirsin? Ya ikisini direkt birbirinden çıkarabilirsin ya da tamamlama yöntemini kullanacaksın. Tamamlama yöntemini 09.10'a 50 dakika ekledin, saat 10 oldu. 10.50 olabilmesi için bir 50 dakika daha geçmesi gerekiyor. Toplam 100 dakika diyeceksin ya da 10.50 değerinden 9.10'u çıkartacaksın. İkisi de olur. Yani şöyle de yapabilirsin. 10.50'den 9.10'u da çıkartabilirsin. Burası 40 olacaktır. Burası 1 olacaktır. 1 saat 40 dakika. 1 saatin zaten 60 dakika olduğunu biliyorsun. Bir de 40 dakikamız var. Toplam 100 dakikalık bir süre geçmiş. Arkadaşlar 50 dakikada 110 kilometre gitmiyor muydu? Gidiyordu. 2 tane 50 dakika gitti o zaman. 2 tane 50 dakika gitti. O zaman şöyle yapalım mı? Bunun biz ikinci katını alalım. Aynı oranda hızımız değişmediği için aldığı yolun da iki katını alalım. O zaman ne diyeceğiz? 50 dakika, 50 dakika, 110 kilometre, 110 kilometre. O zaman 100 dakikada alacağımız yol 110 kilometre artı 110 kilometreden 220 kilometre olacaktır. Peki 9'u 10 geçe gördüğüm kilometre kaçtı? 650 idi. 650'den 220'yi çıkarttığın zaman göreceğimiz tabelanın kaç kilometre olduğunu bulmuş olacağız arkadaşlar. Hemen 650 değerinden 220 değerini çıkarttığımız zaman elde edeceğimiz sonucumuz 430 olacaktır. Ve buna göre göreceğimiz tabela B şıkkıdır. Samsun'a 430 kilometre kaldığı gösterilen tabeladır diyoruz ve dördüncü sorumuzu da bu haliyle bitiriyoruz sevgili arkadaşlarım. Ne diyoruz? Kalemimizi artık bırakabiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, 5. sınıflarımızla bugün çevre ve zamanı ölçme konusuna ait yeni nesil soruları bütün detaylarıyla tane tane adım adım çözdük arkadaşlar. Umarım bu çözüm videolarımız sizlere faydalı oluyor ve konuları ve soruları çok iyi bir şekilde anlıyorsunuzdur diyelim ve ne diyoruz? Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir başka soru çözüm videomuza görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.